Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Bölüm dört. Arkadaşlar eee, eee, ben mm, yolumu kaybederim diye şey harita yapmak istedim. E, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Şöyle gü- güzel bir harita yaptım. Yani bununla arkadaşlar kay- kaybolmayacak. Hack sanmayın. Yani hack değil arkadaşlar. Taş kılıcımı da alayım artık. Hmm, kazmamı da alayım. Haritayı alayım arkadaşlar. Alayım alayım. Kaybolduğum zaman arkadaşlar bakarım. Bence güzel olur. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kömür buldum. Yani önceki videoda bulamadım ama bu videoda buldum. Evet arkadaşlar. Kazalım. Evin içini yapacağız arkadaşlar. Hmm, Şimdi kum kazacağım. Abicim sen ne kadar şey çıkmışsın. Ha, arkadaşlar demir var. Şöyle. Başka var mı? Başka yok herhalde. Hmm, şöyle kömür de kazayım. Şurada pek görünmüyor arkadaşlar. Meşale yapsam güzel olacaktı. Demir sete başlayacağım arkadaşlar bir de. Şunları kazayım. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Şurada bir tane kömür kalmış. Yani gerek kömürler yani alalım bir tane bile olsun.
Çok pis çevriliyor. Tek atarım oğlum sana. Tek attım. Şurada domuz falan var. Bir vurdum uç diyor. İki vurdum uç diyor. Hadi siz öbür dünyaya gidin. Abicim sen de gel, sen de. Gel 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 gel. Topla gel, topla topla. Şöyle yapacağım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar demirleri. Şöyle demirleri. Arkadaşlar. Hmm. Stick lazım. Şöyle alalım buraya. Hmm, taş yok mu ya? Taş varmış. Şöyle arkadaşlar kum kazmak için. Şöyle haritamıza bakalım nerede kum var. Tamam. Kum yok ama. Şunları alacağım arkadaşlar. Olsunlar. Olun hadi. Akşam da oluyor. Şöyle alalım. Hadi tamam. Şöyle arkadaşlar şunları koyalım. Ölürsek falan. Şöyle haritamıza tekrar bakalım. Evet, tam şu an kuma doğru gidiyoruz. Gidelim bakalım. Cam için lazım arkadaşlar bunlar bana. Bayağı bir cam lazım arkadaşlar, o yüzden. Bayağı bir kazıyorum. İki dakikada kazıyor zaten. İki dakikada kazıyorsun.
Bir altmış dörtlük kazalım en iyisi. Tamam. Şimdi haritaya bakalım. E, şurada tamam. Eve doğru gidiyoruz. Bu arkadaşlar mod değil. Yani on dört nokta sıfırda gelen bir şey. Şöyle camlar olsun. Koyun, koyun bulayım arkadaşlar ya. Şöyle atalım şunu da. Yumurta patlasın. Şey çıkmadı. Hmm, şöyle şöyle. Aa koyun tamam. Aa bir tane daha koyun. Yatak yapacağım arkadaşlar. Ölsen sen de geber. Tam evde bir tane daha var arkadaşlar. Sonra koşmayalım en iyisi. Evet arkadaşlar birisi aradı. Hmm, şöyle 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 gidelim. Abim sen şimdi burada mı doğdun ya, gittin? Arkadaşlar boş verin ya, boş ver. Şöyle yapalım. Heh. Şöyle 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 olamaz. Olsun. Şöyle olamaz. <laughs> Şöyle arkadaşlar yapacağım. Cam işinde başladık. Yeter mi bilmiyorum ama. Üç tane odun şöyle yapalım. Neredesin sen? Yatağımızı da yaptık arkadaşlar. Şöyle koyalım ya da şöyle şöyle koyalım.
Güzel ya olacak. Yemek chest'i de mi yapsam? Da biraz yok, bu değil. Stick. Stick lazım. Bir tane keseyim. Üstteki çatıyı tamamladım arkadaşlar ben. Bugün balta yok mu ya? Ya bir tane daha lazımmış. Şurada. O tamam. Şöyle yapacağız. Abicim neredesin? Neredesin? Ha. Böyle koyalım arkadaşlar. Ya abicim bak. Adamın asabını bozma. Yavaştan olmaya başladı arkadaşlar ev. Bu, bu bölümde bitiririz ya. Birinci kat en azından biter. Çünkü çok boş kalacak ama. İkinci yerde. Şöyle arkadaşlar bir tane şöyle arkadaşlar yapacağım. Evet arkadaşlar.
Şöyle. Abi bunlar ne böyle? Şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Evi de aydınlattık arkadaşlar. Hı. Evet, alt kat bitti arkadaşlar. Hatta ben neden uyumuyorum değil mi? Biraz daha kum mu gerekiyor ya? Ya da arkadaşlar bir sonraki bölümde yaparız. Yani bir sonraki bölümde hem ilk önce şu üst katı bitiririz, sonra madeni çıkarız arkadaşlar. Görüşürüz.